Merhaba arkadaşlar, size şöyle bir bilgi vereceğim. Her güncelleme sonrasında nöbetçi moduna telefon üzerinden, yani mobil uygulama üzerinden erişiminin kapatıldığını fark ettim. Onun için şurada güvenlik kısmında kameraya mobil uygulama yoluyla görüntüleme kısmı kapalı modda. Bunu normalde ben açık olarak kullanıyorum telefondan buna erişim için. Ama her güncelleme sonrasında bu ayar tekrar kapalıya geliyor. Önce bunu tekrar açmanız lazım. Bunu açtığınız zaman mobil uygulama üzerinden anlık canlı kameraya erişimi onaylıyorsunuz. Bunu onayladıktan sonra mobil uygulama üzerinden siz park konumunda nöbetçi modunu etkinleştirebilirsiniz. Yani her yerde aktif etmeyebilirsiniz. Tabii bunu aktif ettiğinizde otomatikman aracınızın e, bataryasından belli oranda tüketim olacaktır. Bunu belki istediğiniz anda açabilirsiniz veya park konumunda nöbetçi modunu otomatik etkinleştir dediğiniz zaman burada size seçenekler sunuluyor. İşte evde devre dışı olsun, işte devre dışı olsun ya da favorilerde devre dışı olsun. Bunları kullanabilirsiniz veya buradan mesela işte ben sadece işte devre dışı olsun demişim. Yani iş ortamında çok bir problem yaşayacağımı düşünmediğim için orada devre dışı bırakmışım. Ama ben normalde park konumunda nöbetçi modunu otomatik etkinleştirmiyorum. Sadece riskli bir yerde aracımı park ediyorsam o zaman mobil uygulama üzerinden, şimdi onu da göstereceğim size, nöbetçi modunu oradan aktif edip kullanabilirsiniz. Çünkü bunu aktif ettiğiniz zaman aracınızın şarjından, bataryasından bir tüketim olacaktır. O yüzden bunu ben her zaman aktif etmiyorum ama şurada kamerayı mobil uygulama yoluyla görüntülemeyi açmadığınız zaman telefon üzerinden bunu aktif edemezsiniz, bilginize.